Merhabalar, haftanın son işlem günündeyiz. Birçok veri var ama özellikle borsadaki durumu e, konuşmak gerekiyor, merak ediyorsunuz. Bugün biliyorsunuz akşam Moody's'in not görünümü değerlendirmesi olacak. E, pozitif bir beklenti herkeste var ve e, bugün biliyorsunuz sabah saatlerinde piyasa negatifken şu anda yüzde ikinin üzerinde yukarıda ve sekiz binin üzerindeyiz. Ve sekiz bin altmış sekiz bin yetmiş seviyesini zorladığını gözlemliyoruz. Ee, ve önemli e, hareketler yapan hisse senetleri var. Haftanın başından beri sizlere ifade ettiğimiz o dalgalanma, oynaklık, aşağıda görebileceği teknik seviyeler, yukarıda zorlayacağı seviyeler hepsini test ettirdiler. Hepsi e, yaşandı. E, çarşamba günü e, uzun bir aradan sonra pozitif kapandı. Dün baktığımızda yedi bin yedi yüzlerinde altına endeksi çektiler ama bugün sekiz bin elli, sekiz bin altmıştayız. Yani üç yüz elli puanlık bir e, hareket gözlemliyoruz. Sabah yaşanan düşüşün oldukça hacimsiz ama yükseliş e, hareketi başladıktan sonra da hacmin de e, desteklemeye başladığını en azından o an itibariyle gözlemliyoruz sevgili arkadaşlar. Şu an izlediğim kadarıyla sekiz bin yetmişteyiz. Burada tabii temel hususlar var. E, genel fotoğrafı size anlatmaya çalışacağım. Teknik olarak birçok insandan zaten dinliyorsunuz. Doğru şeyler anlatanlar da var. Bizler de sizlere zaten hafta boyunca yaptığımız yayınlarda bunları anlattık. Ama genel fotoğrafa bakmak, günlük hareketlerden kaçınmak, e, psikolojinizi bozacak o düşüş günlerinde e, temel olarak görmemiz gerekenlere odaklanmak en önemli kriterdi. Hep bunu ifade etmeye çalıştım sizlere. E, ifade etmeye de bundan sonra e, gayret göstereceğim. Ne demek istiyoruz sevgili arkadaşlar? Evet, düşüşler oluyor ama özellikle Kasım'dan itibaren artık belli dip noktaları aşağı kıramıyor endeks ve çoğu hisse senedi. Bu birinci parametre. İkinci parametre ne? Eylül'de, Ağustos'ta zirvesini gören ve dört dört buçuk aydır e, aşağı yönlü bir trend içinde olan hisse senetleri var. Bu arada dolar T L yirmi altı yirmi yedi liralardan otuz liraya geldi. Bakın. Bununla birlikte bu hisseler o zirvelerinden yüzde otuz, otuz beş, kırk aşağı geldi. Bu diğer husus. Bunun yanında Ocak ayının başıyla birlikte her şeye yüzde altmış yetmiş zam gelmeye başladı. Ücret artışları yapıldı ve Ocak ayından itibaren hesaplara zamlı ücretler yatmaya başlayacak. Birçok sektörde. E şimdi iki aydır e, çok anlamlı olmasa da iki milyar dolara yakın bir yabancı girişi var. E tüm bu parametreleri ortaya koyduğunda hiçbir şey olmasa bile e, her şeyin fiyatı artarken tam tersine kendini korusa bile ucuz kalmış olacak olan, e, buna rağmen çok ciddi düşmüş olan nominal fiyat seviyeleri var karşımızda.
Günlük hareketlerden kendinizi arındırın ve tüm bu anlattığım parametrelere bakın. Ha evet, seçimden önce yaşanabilecek bir yükseliş belki enflasyonu, dolar kurunu falan hesaba kattığınızda size çok anlamlı bir pozitif sonuç doğurmayabilir. Ama hep ne anlatıyoruz? Seçimden önce zararlarınızı azaltma, e, belirli noktalarda kar elde edip seçim sonrasına hazırlık yapacak kademeli fırs- satış fırsatları verecek bu endeks. Bunu anlatmaya çalıştık. Şu an izlediğim kadarıyla da sekiz bin seksen lira. sekiz bin seksende endeks. Kapanışı böyle güçlü yapabilirsek, eğer bu bir fake hareket değilse ki BOFA'nın ciddi alıma geçtiği belli bir saatten sonra e, biliniyor. Muhtemelen e, Moody's'in not arttırma belki yapılacak, bunu haber almış olabilirler. Ama tabii bunlar çok fazla oynuyorlar, manipüle ediyorlar. Çok da oraya güvenmemek lazım. Biz yine temkinli pozitif yaklaşımımızı koruyarak konuşacağız. Rüzgara göre konuşmayacağız. Size haftalardır yükselmesini beklediğimi e, söylememe, söylememe rağmen yine tedbiri de elden bırakmayacağız konuşurken. Buradan tekrar yedi bin dokuz yüz otuzlara dönebilir mi? Dönebilir. Alt seviyelerde yedi bin yedi yüz altmış hatta yedi bin yedi yüzler önümüzdeki hafta görülebilir mi? Görülebilir. Peki bu anlattığım deminki kriterleri hesaba katarsak bunların bir önemi var mı? Hayır, yok. Bugün e, çok değer verdiğim, kardeşim gibi gördüğüm bir bankacı arkadaşım, şube müdürü arkadaşımla sohbet ediyoruz. Onunla da bu kriterleri konuştuk. Onunla da benzer hususları konuştuk. Ve şunu ilave ettik. E, spot malın varsa elinde, doğru şirketlerde konumlandıysan, kredili kaldıraçlı değilsen, yüzde beş düşse on düşse bundan biraz daha aşağı gelse ne olur? Lot sayın aynıysa kaybettiğin hiçbir şey yok. Yani öyle hisseler, bazı örnekler vermiştim sizlere. Öyle bastırıyorlar ki öz kaynak karlılığı borsanın en güçlü şirketleri arasında. Fiyat kazanç rasyosu, piyasa değeri, defter değeri inanılmaz ucuz seviyelere gelmiş durumda. Bu enflasyonist etkilerden pozitif etkilenebilecek yapıda olan şirketler. Keza bazı holdingler. Yani artık şeyi çok belli ediyorlar. Birilerinin elinden bunları toplamamız lazım. Bastırdıkça bastıralım. Ama temel mesele aslında sizler açısından da herkes açısından da şu. yüzde bir ya da iki endeksin düşmesi ya da hisselerinizin düşmesi değil. Artık aylardır yükselmemesi. Yani tam yükselecek diye umutlanırken tekrar aşağı gelmesi asıl moralinizi bozuyor. Onun farkındayım. Ama zaten istenilen de bu. Zaten temel nokta da bu. E şimdi geçenlerde yedi bin iki yüze düştüğünde ne konuştuk sizlerle? altı sekiz yüze düşse ne olur?
Neyi değiştirir? Yukarıdaki potansiyele baktığında oradaki bir dört yüz puanlık düşüş neyi bozar? O yüzden bu mesela dünkü düşüşe bakın, bugünkü yükselişe bakın. Bu sabah yaşanan düşüşe bakın, şimdiki yükselişe bakın. Ortada yatırımcıyı e, nasıl etkilemeye çalıştıklarına dair çok net bir fotoğraf var. O yüzden yatırımcı olmalıyız. O yüzden günlük trade peşinde koşmamalıyız. Çünkü altını çiziyorum, profesyonel olarak işi bu değilse herhangi bir kimsenin, günlük uğraştığı bir mesleği, işi varsa, sosyal hayatı varsa bu hareketleri zaten yakalayamaz. Ve bir şeyler kopup gittiğinde artık arkadan bakarsın, sonra yukarıdan almak zorunda kalırsın. O yüzden doğru yerli şirketleri aldıktan sonra yüzde beş düşse de on düşse de korkma. Çok önemli değil. Çünkü o ederini bulacak. O yüzde beşten ondan çok daha fazlasını sana verecek. Ama zamansal dokunuşları da tabii yapabilmek lazım belli noktalarda. Tüm bu kriterlere, parametrelere baktığımızda sanıyorum söylediklerimizin vücuda geldiği, anlam kazandığı bir husustayız. Ee, yıl sonu itibariyle o düşüşler yaşanırken, yedi bin iki yüzlere gelirken bir tweet atmıştım. Demiştim ki kontrat sonu, yıl sonu hesap kapamaları, bütün bu parametreler, e, yeni yıla hazırlık e, ve yatırımcının aylardır bezdirilmiş olan yatırımcının biraz daha bezdirilmesi ve elinden mal toplanması e, ve düşüş sadece kırk beş elli milyar. Buraya dikkat, sabırlı olan, doğru yerlerde olan karşılığını görür diye bir tweet atmıştık. E, aradan geçti iki hafta. Şimdi o iki haftalık süre içerisindeki dalgalanmalar, düşüşler psikolojinizi bozuyor. Ama bakın iki hafta su gibi geçti. İki haftanın sonunda sekiz bin yetmiş puandayız. Şu an itibariyle. yedi bin iki yüzde satanlar şu an pişman. Anlatmaya çalıştığım şey bu. Birkaç günlük baktığımızda fotoğrafı kaçırıyoruz. Zaten o düşüş dönemlerinde ciddi bir haber bombardımanı çökecek, ölecek, bitecek. Evet, endeks düşüyor ama o anlattığım hep kriterlerini verdiğim hisseler belli bir noktaya geliyor, tekrar oradan sekiyor yukarı. Hep aynı örneği veriyorum ama Ağustos'ta, Eylül'de belli bir noktaya, tepeye gelip oradan yukarı gidemeyip geri dönüyordu ya, benzer şey de şimdi aşağıda konsolidasyon çalışmalarında oluyor. Bunu zaten bir, bir buçuk aydır anlatıyorum size. İşte buralarda işte süreç devam ettiği için bezginlik artıyor, bıkkınlık artıyor. Ee, buradan bir şey olmaz psikolojisi hasıl oluyor, artıyor ve insanlar çıkıyorlar. E şimdi insanların elinden topladılar o malları yedi bin iki yüzlerde, daha da bastırdıklarında. Şimdi bakın yedi bin iki yüz sekiz bin elli, sekiz yüz elli puan. yüzde ondan fazla. yüzde on bir buçuk falan. Hatta yüzde on iki.
Endekste fark var. Bazı hisseler oraya yaklaşamadı. Bazı hisseler daha üstünde yükseldi. Ama hala ve hala şu an tekrar söylüyorum, bu yükselişe rağmen bunun teyit edilmesi, haber akışıyla desteklenmesi, önümüzdeki haftada sürecin devam etmesi gerekiyor. Bundan sonra önümüzde işte bu sekiz bin seksen beş, daha önce hep konuştuğumuz sekiz bin doksan doksan beş aralığını geçmesi, sekiz bin yüzü geçmesi, sekiz bin yüz otuz, sekiz bin yüz elli. Hep dirençler var. Yani öyle bir düşüş oluşmuştu ki e, aralarda bunlar destekler yaratmıştı. Şimdi dirençler oluşacak. O yüzden bu yükselişin desteklenmesi gerekiyor bazı parametrelerle. Buraya dikkat etmek lazım. Ha bugün desteklenmezse iki hafta sonra desteklenir. Ama genel fotoğrafı görmeniz için tekrar altını çizerek, özellikle vurgulayarak bunu anlatıyorum. İşte borsa böyle bir yer. Bir gün psikolojinizi, psikolojinizi allak bullak eder, ertesi gün hepsini unutturur. Ama bu psikolojik dalgalanmalardan etkilenmemenin yolu, hep ne söylüyoruz? Doğru şirketlere sektörel çeşitlilik yaratarak, e, her sektörden demeyelim ama e, anlamlı sektörlerden farklı farklı firmalar sepete koyarak yatırımını yaparsın. Sonra da beklemeye geçersin. O bekleme bazen uzun sürebilir, bazen kısa sürebilir. Ama o fotoğrafı görmen gerekir. O fotoğrafı görmen için de günlük bu sürekli destekler, dirençler, grafikler içinden kendini kurtarman, hep söylüyorum ya, sahaya tribünden bakman lazım. Yani sahayı üç yüz altmış derece görebiliyor olman lazım. Sahanın içindeyken her tarafı göremezsin. Küçük yatırımcılıktaki temel problem sahanın içinden çıkmaması. Hep bir alsat yapma telaşı. Hep bir şey alayım, bir şey satayım. Hayır. Doğru alanlarda pozisyonunu al, bekle. E tabii bunun kriterleri var. Yani nedir? Hep söylüyoruz. İhtiyacın olmayan para, sektör seçimi, hisse seçimi, birden fazla enstrümana parayı dağıtmak, haber akışlarını takip etmek ve sabretmek. Temel kriterler bunlar. Ee, umuyorum hepinizin gönlüne göre bu artışlar devam eder ee, ve istenilen seviyelerde gerçekleşir. Ee, akşam Moody's'in açıklaması önemli olacak. Ee, bu hareketler fake mi değil mi gözlemleyeceğiz. Şunu da merak edenler var. Bu Yemen'deki mesele. Şimdi e, bazı arayan, merak eden dostlarımız vardı. Onlara da ifade ettim. Bu Hamas-İsrail savaşı veya çatışması gibi bir gece uyandık ve yüzlerce binlerce füzenin atıldığı bir durum değil. Zaten haftalardır süren bir süreç var. E, ve bu sürece bir müdahale var.
Şu an itibariyle zaten işte altı tane ülkenin müdahale ettiği bir yapı. Yemen burada bu altı tane ülkeyle veya oradaki Husiler grubu baş edebilecek hali yok. Buradaki risk unsuru nedir? İran buradan müdahale olur mu? Başka bir ülke Rusya müdahale olur mu? Korkuları var. Ama şu aşamada e, bu kısa sürede buradan çok büyük bir şeyin fitilin ateşlenmesini beklemem. Ha, tabii ki haber akışlarını takip edeceğiz. Emin olamayız. Süreçleri izlemek gerekiyor. Ama burada sürpriz bir şey yok. Onu anlatmaya çalışıyorum. Diğer taraftan A B D'de bilanço sezonu başladı. Piyasa biraz o tarafa odaklandı. Gündem öyle değişecek, ilerleyecek. Hisse bazlı hareketler orada da izlenmeye devam edilecek. Biz de e, dün de anlattım size bilanço hikayesini ön plana koyup bunu da bir katalizör olarak kullanabilirler. Çünkü Eylül bilançoları zaten biliyorsunuz düzeltme döneminde geldi ve iyi bilançolar da hiç fiyatlanmadı. Onu da söyledik. Nominal olarak hisse fiyatları düşerken, dolar artarken, enflasyon artarken iyi bilançolar da geldi. Bunlar da görülmedi. Bu tarz e, pozitif etki yaratacak unsurlar hala masada. Burayı bozacak herhangi bir haber akışı şu an var mı? Gözlemlediğimiz kadarıyla yok. Ama tekniğinde, hacminde, haber akışında bunu tekrardan desteklemesi gerekir. E, bu akşamla birlikte bu olumlu haber akışı gelirse pazartesiye çok daha pozitif uyanırız. Ekstra bir jeopolitik risk, ekstra bir siyasi gerilim olmazsa. Çünkü öyle bir dünyadayız ki her an her yerden bir haber patlayabiliyor. Maalesef piyasaları yöneten, yönlendirenler bununla oynuyorlar. Mesela Bitcoin meselesine bakın. Hesap hacklendi diyorlar. Hala onaylanmadı diyorlar. Vuruyorlar. Ondan sonra onaylanıyor, yukarı alıyorlar. Şimdi burada bir açık manipülasyon var. Bunu küresel çapta da yapıyorlar. Yani e, olayı dizayn edenlerin bakış açılarını anlamanız açısından ifade ediyorum. Orada diyemezler miydi? Yani henüz bir açıklamamız yok. Süreç devam ediyor. Sitede bir e, sıkıntı var diye geçiştirip piyasayı bozmadan hareket edebilirlerdi mesela. Ama yapmadılar. Durumu anlayabilmeyi sağlayacak fotoğraflar bunlar. Biz de bu hafta boyunca yaşanan borsadaki oynaklık, şu anki yükseliş. Bakınız, satan kaybettiğiyle kalıyor. Çünkü borsada bir anda işler dünden bugüne üç yüz elli dört yüz puan değişebiliyor. Çok hızlı değişiyor. Bu şu anki yükseliş risk bittiği anlamına gelir mi? Asla gelmez. Demin de ifade ettim. Şu an dünyada ve Türkiye'de öyle bir yapı var ki her an her yerden bir haber patlak verebilir.
Bunları da göz ardı etmeden yatırımlarımıza temkinli ama pozitif bir bakış açısıyla devam edeceğiz. Bu arada bir hatırlatma yapayım. Bu akşam Sözcü T V'deyim. Saat yirmi iki otuzdan itibaren e, Senem Tolay Ilgaz'ın programındayız. E, hem ekonomiyi hem Türkiye siyasi gündemini konuşacağız. E, diğer e, konuklarda işte Gürsel Tekin, e, Dursun Çiçek, ben varım. E, sanırım bir iki konuk daha var. Programı vakti olanlar izleyebilirler. E, yayını da beğenip, bol yorum yapıp, abone olarak takip ederseniz yapacağımız yayınlardan da ilk siz haberdar olursunuz. Sosyal medyada da, da Instagram ve Twitter'da Emre Sirin seksen iki hesabından e, anlık bildirimlerimi, paylaşımlarımı takip etme şansınız var. Hepinize güzel bir hafta sonu diliyorum. Görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar.